Evet, çok güzel bir olimpiyat tarzı bir soru. Bu soruda 90 verilmiş, 4 verilmiş, 2 verilmiş, 42, 54, alfa. Tabii bunu olimpiyatlarda sormazlar. Çünkü cevabı 30 olacağı çok belli. Ya 30 çıkar ya 18 çıkar şıkları. Bunlardan biri konulduğu zaman zaten cevap çıkar. Şimdi burada yapacağımız şey şuradan bir muhteşem üçlü çizmek olacak. Bu muhteşem üçlüyü çizdiğim zaman burası 2, burası 2, burası da 2 ve bu şekilde ne yapabiliriz? Şuradaki 54 olduğu için şuradaki açımız da yine ne yapacaktır? 54 olacaktır. Şimdi bu muhteşem üçlü. Şimdi tam bu noktada burası 36 olduğu için genelde 36 verildiği zaman biz şöyle 36, şurası da 36 olduğu için muhteşem üçlüden burası 72 yapar. Burası da 72 ve 144 olduğu için burası da 36 kalacaktır. Dolayısıyla şu açımız kaç derece yapacaktır? 72 olduğu için 18 ve burası da 2. Bakın dikkat ederseniz şurası 60 derece oldu. Şurayı birleştirdiğimiz zaman pardon, şurayı birleştirdiğimiz zaman şurası 2, şurası ne olacaktır? 60. Burası 2 olduğu için şurası da yine ne yapacaktır? 2 olacaktır. Şimdi asıl şuraya gelelim. Şuraya ne diyelim? Şu nokta, yani şurası. Şunla 72 olduğu için, şurası da 72 olduğu için şu uzunluk eşit. Şunla şu da eşit olduğu için ortak taban deltoid olur. Biliyorsunuz deltoidin köşelerini birleştirdiğiniz zaman açıortay olur. Tepe açılarını pardon. Burası 90 derece olur. Dolayısıyla burası da 60 derece olduğu için 30-30 diye ikiye ayrılır. Bu yüzden açımız ne yapacaktır? 30 derece olacaktır diyebiliriz. Evet, bu şekilde bir sorumuz. Umarım faydalı olur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.